Bak şimdi çıkar gelir. Gel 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 gel. Bugün pazar. Gel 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 gel. Bunda fren hiç yok. Dur. Gel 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 gel. <laughs> Vallahi oymuş. Ben o değildir diyordum. <laughs> Ne oldu lan? He? <laughs> Dur, dur manyak dur. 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 Dur kenara çekeyim dur. Heh. Gitmiyorum lan. Gitmiyorum. Gitmiyorum. <laughs> Gitmiyorum dur. Dur yemek yiyelim dur. Dur lan dur. <laughs> Çok mu seviyorsun beni? He? Çok mu seviyorsun? He? Çok mu seviyorsun? He? He? Dur tamam tamam. Tamam. Tamam dur. Gel hadi yemeğimizi yiyelim gel. Gel. Gel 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 gel. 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 Melespit geliyor gel. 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 Gel bak. <laughs> Üçkağıtçı. Gel. Gel. Acıktın öyle dolaşıyordun öyle mi? Kurban olurum seni yaradana. Gitmiyorum gitmiyorum. Gel. Dur. Gel. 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 Dur.
Gel. Gel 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 sen buraya gel. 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 <laughs> Gel gel. Gel. Hadi git öbür tarafa git. Bak gelirsen kusarım. Ne yapmaya çalışıyor. Gel. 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 Karnın aç mı? Hı? Gel. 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 Gel bak. Gel gel gel. Gel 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 gel. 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 Vay vay. Bugün pazar. Ay Allah'ım çok şükür. Onun karnı doyurduk. <laughs> Baksana. Heh. Şu da şey müessesenin ikramı. Gel. Kıskanıyor musun bunu? He? Hı? Acıkmış ama yazık. Hı. <laughs> Ne üçkağıtçısın lan. <laughs> Ne üçkağıtçısı kız? He. Hı. Hı. Çok mu seviyorsun beni? Hı? Kardeşin acıkmış mı? Hı? Acıkmış mı? Hı? Hı? Acıkmış mı? Ha. Ne? <laughs> Dur. Hı. Hadi bakayım. Duydun mu? Oo, şişti karnı. Ne olacak? Midesinden alacak bunun. Gidiyorum lan ben. Bir şey diyor mu? He? Görüşürük gene. Tamam mı? He? Gidiyorum ben. Gidiyorum. <laughs> Dur. Gidiyorum ben. Ne? Abo. Gidiyorum. Yürüm senin ağzını yürüm. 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 Hadi bakalım. Rabbime emanetsiniz. Arkadaşlar. İşte orası çeşme. Her taraf su. Anladınız mı? Hadi bakalım. Aracımızda da su var da. Demek istediğimi anladınız mı? <laughs> Kardeş şişe böyle. <laughs> Ulan adam ki bugün var ya mışıl mışıl uyu, tamam mı? Tamam. Hadi bakalım. He. Ne oldu lan? He. Anca. Anca. Heh. Gel. Gel. Aman lan. Kapıyı unuttuk oğlum. Aklımı başımdan aldınız lan. He. He. <laughs> Tombili tombili. Gel. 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 Ananız mı bu ananız? Çok mu seviyorsunuz ananızı? He? Ya ananızı ben de çok seviyorum. Ne zaman geçsem böyle anneleriyle oynuyorlar. Allah'ım kimseye anası etmesin. Gel. Gel. Hı.
Hı. Tostluklar. Gel, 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 gel. Gel. Sen niye hiç yemen? Ben senin yediğini niye hiç görmem? He? Sen ne zaman yiyorsun? He? Sen ne zaman yiyorsun? He? Sen ne zaman yiyorsun? Bunlar tostluk gibi olmuş. Sen kendine bak. Şunlara bak hele, güdük koşacağı gibi. Heh. <laughs> Al bak, bunun içi pek tatlı olur. Heh. Sen de ye. Ben böyle çok nadirdir bunun yediğini. Heh, ye sen de ye. Heh. Niye yemiyorsun? He? Bak o şeyli ama. Seni de seveyim. Tamam. Seni de seveyim. Seni de seveyim. İkinizi de çok seviyorum. Hı. Allah'ım kimseyi anası etmesin. Bunun her iki ayağı da kırıktı. Kayseri'de tedavi ettirdik. Ee, oradayken hamileymiş. Kırıkken hamileymiş. Ee, bak bak bak, aa, kardeş. Şşt. Ama kardeş, kardeş kardeşin şey olduğunu istemezler ya. Ondan sonra ikisi de kardeşine hamileymiş. Ee, tabii bunları tedavisini olunca geri getiriyorsun. Aldığı yere bırakıyorsun. Aradan üç dört gün sonra geçti. <laughs> Bana mesaj attılar. O ağacın dibine yavrulamış. Allah razı olsun, onlar da onlar yaptılar. Hani ben bazen çok yoğun oluyorum. Anladın mı? Melek'le değil. Sağ olsunlar. Onlar burada yaşıyor. Burası bana seksen kilometre arkadaşlar. Ondan sonra sonra buna yuva yaptılar. Ondan sonra <laughs> bunların anneleri e, işte o seksen kilometre diğer tarafta, yani bizim Ortaköy'e yakın yerde işte kayboldu. Ne olduğunu anlayamadık. Yavrular da ölmek üzere bulduk yani bu ufaklıkları. Sonra buraya getirdik. Bu annenin bir tane yavrusu vardı. O da çok güzeldi. Onu almışlar. Yani e, bayağı e, bir aylık iken falan aldılar bunun yanında. Ama bu bebekleri o bizim oradaki annenin yavrularıydı. <laughs> Ama, ama. Getirelim bir yıkayayım. Allah'ın sözüne çekinme, getir. <laughs> Ondan sonra e, anne kayboldu. Bunları da ölmek üzere buldum. Nereye götüreyim, nereye götüreyim, nereye götüreyim? Tabii böyle şey deyince düşünüyorsun işte. Ne yapabilirim, nasıl yaparım, nereye götürürüm? İlan açıyorum. Bir tarafta da kendin düşünüyorsun ne yapabilirim diye. Bireysel olarak. Sonra Allah yardım etti, buraya getirdim. Şimdi kocaman oldular. Kocaman. Kocaman. <laughs> Kocaman. Suları var.